With the shape of you. When we can, we let the story begin.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Öykü Hanım.
Nereye gidiyorsun?
Nereye gidiyorum? Akşamüstü arkadaşlarımla dışarı çıkıyoruz.
Gel bakalım. Senden de yaratıcı konseptler bekliyorum Emine.
Mutlaka çalışacağım.
Meryem.
Bence en iyi halin geldin.
Aa!
Aynen.
Ay teşekkür ederim.
<laughs> Çok beğendim.
Aa, aa.
Duygu.
Şoktayım şu anda.
Aa, neden?
Neden?
Buradan böyle sesler geliyor. Aa, aa, aa.
Çok da da.
Evet, çünkü en iyi gelmiş hali hiç olamaz.
Neden?
Zaten iyi gelmemiş de bir de en iyi gelmiş deyince biraz şaşırdım.
Yani bence çok
Pardon.
E, beğenmedim
çok e,
Pardon, bunu sen mi
Emine.
yakıştı.
söylüyorsun Duygucuğum?
Olabiliyor. Olamıyor mu?
Bunu sen mi söylüyorsun?
Duygu'ya geleceğiz.
Evet, bunu ben
Altı
Meryem bir yorumunu
söylüyorum.
dolu ve lütfen birazcık inandırıcı şeyler konuşalım.
yapsın. Dur, Duygu'ya geleceğiz. Enerjini harcama.
Tabii ki.
<laughs> Meryem'den pozitif bir yorum alacağız belli ki.
Ay süper.
Ha.
Evet, e, öyle dedim. Yani yorum bitti zaten.
Bitti mi?
Evet.
Çok iyi daha ne?
Çok iyi.
Evet, çok iyi geldi.
Harika geldi.
Yani kendin e, göre, kendine göre, evet, kendine göre en iyi haline geldi.
Kendine göre.
O zaman çıta çok düşük.
Duygu.
Ee, ben Emine'yi bugün hiç beğenmedim. Hatta bence geldiği en kötü hali bile olabilir buraya. Ee, elbisen rengi se- seni hiç açmamış.
Yorum yapmak...
Ee, Emine sen şuradan vurmaya çalışıyorsun herhalde. Ee, ben çok iyi giyinemiyorum, potaya düşüyorum. Bunu sen mi söylüyorsun gibi bana geliyorsun. Ama benim kötü giyiniyor olmam, sen kötü giyindiğinde yorum yapmayacağım anlamına gelmiyor.
Hayır, hafta içi senin yaptığın ko ko kota olayını hiç... Poto, pardon, poto olayını...
Kota.
İstediğimiz zaman, e, istediğimiz...
<laughs> Kota pota birbirine karıştı. Pota olayını ben hiç karıştırmıyorum. Tamam mı? O gerçekten.
E, bunu sen mi söylüyorsun diye bir cevap verdin ya bana.
Hafta içi geldiğin, hafta içi geldiğin mesela konseptlerine ve kıyafetlerine de bakıyorum. Onlara binaen konuştuğum bir kelime bu.
İşte ben de bunu söylüyorum. Diyorum ki benim kötü giyiniyor olmam, sen kötü giyindiğinde yorum yapmamam demek mi oluyor?
Yapmaman demek değil, kötü giyiniyor olman demek şu demek.
Yo değil, bence de o yüzden yorumumu yapıyorum.
Senin modayla alakalı çok fazla geniş bir görüşe sahip değilsin ki kötü geliyorsun
Seni
Sen çok mu...
demek.
ciddiye almıyorum
E...
Ki o yüzden ben de senin yaptığın yorumları çok da ciddiye
demeye getiriyor.
O zaman bu kadar sinirlenmene gerek yok.
almıyorum.
Ben seni ciddiye almıyorsam hı, tamam teşekkür ederim der bitiririm yorumumu.
Yok yok, sinirlenmiyorum. Sinirlenmeyle bir alakası yok.
Bu kadar alınmana gücenmene gerek yok. Zaten anlamıyorsam yaptığım yorumun da çok kayda değer bir yanı yoktur ama çok kötü
Altı dolu konuşursan hiç problem yok.
Yorumunu tamamla Duygu.
görünüyorsun.
Altı dolu konuş, problem yok. Kötü de olsa problem yok.
Altı dolu benim konuştuklarımın, gerçekten çok kötü gözüküyorsun.
Ha? Çok dolu altı, evet.
Dilara.
Ee, ben ceketleri böyle elbiselerin üzerine seviyorum ama bu şekilde hoşuma gitmedi. Çantanı sevmedim, kolyeni sevmedim, bileziğini sevmedim, ayakkabını sevmedim. Aslında söylemek istemiyordum ama içimde patlayacak, söylemek istiyorum. Ee, hafta içi Duygu senden çok kötü değil ya da sen Duygu'dan çok iyi değilsin. Sadece Duygu galalarda çok çok iyi olamıyor.
Onun için ona bu şekilde bir yürüme doğru değil diye düşünüyorum.
Hayır, giydiği kıyafetler, yürümeyle alakası yok. Bu benim düşüncem. Bu da senin fikrin.
E, bu da benim fikrim.
Hani tarz alıyorsun, almıyorsun.
Hani sadece baktığım zaman eşit gibisiniz.
O tamamen jüriyle alakalı bir şey.
Onun için böyle bir yorum yapma gereksiniminde bulundum.
Ben öyle görmüyorum, öyle de düşünmüyorum.
Ben buraya geldiğimden beri senden daha çok tarz almışımdır belki hafta
Bunu normal... Ya bir susar mısın?
Mutlaka almışsındır.
içinde. Sen galalarında.
Ben bunu asla tartışmıyorum.
Ama sen hafta içi içinden yürüdüğün için bu e, cümleyi kuruyorum.
Tabii ki almış olabilirsin.
Sen galalarda patlatıyorsun, potaya belki kalmıyorsun.
Bundan sonra benden daha fazla da tarz alabilirsin. Bunu asla tartışmıyorum ama
Ben büyütmek için
E
yani iyi olduğunu düşünmüyorum.
söylemedim, özür dilerim.
Dilara devam et.
E, büyütmek için söylememiştim. Öncelikle özür dilerim. Sadece söylemezsem içimde kalacaktı. Ee, ne bileyim, ayakkabın, çantan, takıların olmasaydı bence güzeldi.
Nereden barıştırdım ikisini? İçeride küslerdi.
biz
<laughs>
Hayır ama bak, ben onunla
e, emin ol barışırdık yine de.
Ben barıştırdım şimdi.
konuşmuyor olsa, bir saniye, ben onunla konuşmuyor olsaydım bile bunu söylerdim.
Birbirlerini tuttular hemen.
Zaten ben bunu
Mutlaka.
Siz küstünüz mü?
söylemeyecektim.
Dün birazcık tartıştık.
Neden?
Ee, dün biz dışarı çıkacaktık.
Evet.
Ondan sonra Dilara'ya da söyledik ama çok e, gelişi güzel.
Geç söylediniz.
Yo hayır zaten e, çok geç bir
Evet, tam olarak öyle oldu.
Anladım, anladım.
karar aldık.
Giderlerken bana söylüyorlar. Gelmiyorum dedim ben de.
Benimle dışarı çıkmak isteyen
Galiba.
Bak şu anda gerçekten fişekleniyorum, susun
planı başından yapar.
Şöyle uçacakmışsın gibi
konuşmayın.
Sen sus, sen konuşma.
hissediyorum.
Aynen, sen sus.
Uzuyor.
İyi de benimle dışarıya çıktınız.
Küstüler galiba.
Siz hep beraber mi gittiniz, orada mı karşılaştınız?
Ee, aradılar.
Burada karar aldık. Gidecektik, o da gidecekti.
Ee, ben de davet ettim.
Evet, teşekkürler Bahar.
Rica ederim Aleyna.
Bilmiyorum ama içeride sürekli,
Tuğba?
Sorun değil.
içeride ben sürekli prova aldığımızda e, Bahar herkesi davet ediyordu böyle. Sen de gelir misin? Sen de gelir misin? Erkek arkadaşımla çıkacağız. Hatta bana da söylediğini düşünüyorum. Yani yanılmıyorsam.
Tuğba Çiğdem, sana inanamıyorum.
Evet.
İçeride hatta dün Duygu sana ne söyledim ben?
Herkesi davet ediyordun. Sen de gel, sen de gel diye.
Hangi cümle?
Yani kimsenin seni arayıp da bence biz de gelelim
Hani sen gelebilirsin ama...
Ee, e, Aleyna için
falan dediğini
Ama lütfen
mi?
düşünmüyorum ben.
artık bu kadar taraflı yansıtmanızı istemiyorum.
Taraflı değil.
Çünkü söz konusu benim ve beni benden başka kimse koruyamaz herhalde şu dünyada.
Sen çok bencilsin bu konuda. Ben seni korumuyorum ki. Kim seni korudu şu an? Ne yani o ne?
Ben seni ne zaman nereye davet ettim Tuğba Çiğdem? Tarzım değilsin, seninle dışarıya çıkmam.
Aa Simay hatırlıyor musun? Ay bir saniye, beni zaten davet etme, çok ayrı.
Lütfen hayır. Hayır.
Ne dedin anlamadım.
Benim tarzım değilsin, ben seninle dışarıya çıkmam. Mert'in hiç tarzı değilsin. Seninle aynı ortamda bulunmaktan hoşlanacağını hiç düşünmüyorum.
Ay zaten öyle bir şey yok ya.
Ama Duygu
Öyle bir şey söz
Niye böyle bir cümle
ve Aleyna
konusu olmaz. Bir kendine
kuruyorsun
senin gibi
gel. Sen ne demek
anlamadım Bahar.
değiller, gelebilirler.
istiyorsun?
Ama lütfen bak, seni bile dahil etmemişken herkesi çağırıyor deme.
Sen ne demek istiyorsun? Sus, bağır.
Bak çünkü sen yoksun.
Bana bağırarak, konuşarak bir üste çıkacağını
Bir, bir saniye, bir saniye
Mesela şu
zannetmiyorum.
sakin olun.
herkes kümesinden önce
Bir saniye susar
Sakin.
bir kendini çıkar.
mısın?
Bahar.
Sen kendine gel, tamam mı?
Tuğba. Tuğba.
Yanılıyor muyum arkadaşlar? Bir saniye. Bir, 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 Aleyna doğru mu?
Ne?
Ben yanılıyor muyum?
Hayır, ben doğru mu yanıl söylüyorum herhalde şu an.
Aleyna Duygu demedi mi?
Yok gene
Yalan söylüyorum.
Gelir misiniz benimle dışarıya çıkacağım. Sürekli Simay sen de hatırlamıyor musun?
Aa, Duygu söyler
Ben böyle
Evet, ben
misin?
bir şey hatırlamıyorum.
Aa lütfen yani
Duygu, aa
Bir saniye. Bahar, bir saniye.
bir kendine gel Bahar.
hayır,
Hatırlamıyorum.
Kimseyi zan altında
hayır.
Tamam dur.
sen
Öncelikle Emine dedi.
Tamam.
bırakamazsın.
Aa.
Sen kendini ne zannediyorsun ki ben seninle dışarıya çıkmak için can mı atıyorum?
Tamam. Tuğba.
Ben onunla muhatap olmak
Tuğba.
Bu şekilde yansıtamazsın sen.
E hayır, benim tercihim bile değilken sen niye beni öyle
Aa.
Şimdi herkes
yansıtıyorsun?
Sen söylediğini söylüyorum ben sana.
susuyor. Tuğba. Tuğba tamam.
Anlamsız buluyorum böyle bazı hareketlerini Bahar'ı. Bu arada ben Bahar'ı seviyorum, sevmiyorum diye kesinlikle yanlış anlaşılmasın. Sevmek başka ama saygı duymak bambaşka bir şey. Bence Bahar'ın da bize on tane kız var, saygı duymasını tercih ediyorum. Çok farklı bir şekilde ağına düşürüyor kızları. Bir şekilde <laughs> ben anlamıyorum ya.
Ağına düşürüyor.
Bahar da ne yapıyor size? Evet, ağına düşürüyor.
<laughs> İşte bak şöyle.
Akşam eğleniyorlar, ertesi günü kavga ediyorlar.
Bu herkes için geçerli. Sezon başından beri bir Bahar'ı seviyorsun, sevdiğine pişman oluyorsun.
O yüzden eve gidip yatıyorum ben.
Seviyorsun, sevdiğine pişman oluyorsun. Hep bu arada gidip geliyorsun.
Evet, ben de seviyorum ama uzaktan. <laughs> En iyisi, en doğrusu bu.
Böyle bir şey, bir açmaz yani.
Sıkıntı yaşamak istemiyorum çünkü.
Bir, bir yaman çelişki içerisinde Bahar'la ilgili böyle bir durum var.
O zaman Tuğba Çiğdem'e bir tane ipucu vereceğim. Tuğba Çiğdem, eğer uzaktan sevmek değil de yakından sevmeyi tercih edersen sana zarar vermem.
Hmm. Bahar'la ilgili ipucu.
Bilmiyorum, güven, güvenemiyorum tam.
Seni de ağına düşürecek şimdi.
<laughs> Ağına
<laughs> Bahar
Kutuya koydum.
düşürmeye kader ağlarını örüyordu.
güvenemiyorum. Şu an yine başladı.
<laughs> Hazır mısın? Geçebilirsin.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Emine, nasılsın?
Hoş bulduk. İyiyim, teşekkür ederim. Siz?
İyiyim. O gözlüğü çıkarmakta çok güzel bir şey yaptın.
Teşekkür ederim.
Getir şimdi buraya.
Alayım onu diyorsun.
Tabii. <laughs> Nefret ediyorsun şu an benden, değil mi?
Hayır hayır, ne alakası var?
Burada dursun, çok güzel.
E bir tak da görelim.
Ama ben aynaya bakmadan nasıl bunun bana yakışıp yakışmadığını...
Al oradan ayna.
Kaşlarınız kalkık olduğu için size daha çok yakışacak.
Oh, oh, oh.
Ay olay.
Evet, çok yakıştı.
<laughs> Tam senlik.
Sana bununla yorum yapmak istiyorum.
İnanılmaz güzel oldu. Çok yakıştı.
<laughs> Kötü görünüyorsun.
Teşekkür ederim.
<laughs> Yorumum bitti. <laughs> Ee, o elbisen, o kolyen, o çantan ve o ayakkabın nedir? Bana öncelikle bunu bir açıkla.
Ah, bir açıklayabilsem.
Yok değil mi bir şeyi?
Açıklaması yok maalesef.
Mazeretin.
<laughs> Bir mazeretin olmalı.
<laughs> Bir mazeretim yok. Maalesef. Kafa karışıklığı herhalde. Çok düşününce bazen böyle oluyor. Demek ki olmamış.
Belki dolaptan bir iki bir şey alsan daha iyi olurdu.
Belki de olmamış mı?
Olmamış Emine. Yani elbiseni ben hiç beğenmedim. Çok sıradan, basit bir elbise. Çantan ve ayakkabın çok bana bu jean konseptine uygun parçalar olduğunu düşündürmedi.
Hı hı.
Ee, kolyelerin çok gereksiz orada, çok abiye.
Çıkartayım mı?
Yani sakla.
Saklayayım.
Ee, Yani onu çıkarsan da hiçbir şey değişmeyecek çünkü. Ee, Gözlük için çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Ama tarz değilsin.
Vedalaş. <laughs>
Hem gözlük aldı hem de tarz değilsin dedi.
Ya görüyor musunuz İvan Hanım?
Ne, ne oldu, gözlük aldı diye tarz mı deseydi?
Yok canı sağ olsun, hiç önemli değil.
Teşekkürler.
Emine, git sen böyle okyanuslarda yüz, gel derede boğul.
Efendim Kemal Bey? Hiç sormayın. Hiç sormayın, ne olacak?
Zamanla unutulur hani aklın nerede diye.
Ve gala okyanustu mesela, gayet güzel yüzdü. Geldin en basit jean konsepti derede boğuldu.
Kafam benim şöyle karışıyor. Mesela hani deri konsepti yaptık ya, çok deri dediniz. Ondan önce mesela kırmızı konsepti oldu.
Evet.
Kırmızı renk tutmadı. Bu sefer dedim ki a, sütten ağzım yandı, yoğurdu üfleyerek yiyeyim.
Yo işte bu jean montu giymişsin, okey konsepti yakalamışsın fakat elbisen, çantan ve ayakkabın olacak gibi değil.
Hı hı. Çantamı son dakika değiştirmek zorunda kaldım. Şeyden dolayı, markadan dolayı. Bu çantayı almayacaktım normalde.
Nereye gidiyorsun?
Arkadaşlarımla akşam dışarı çıkıyoruz. Akşamüstü.
Çıkma.
Ben, ben diyecektim. Çıkma aşkım, evde otur.
Çıkma. Ya bu halde çıkma lütfen.
Eve çağır arkadaşlarını.
Keşke bir triko bir elbise giyseydin. Gri, siyah. Altına düz postallar giyseydin. Üstüne o jean montu alsaydın. Olurdu ama bu halde lütfen bir yere gitme. Kend-, kendini düşündüğün için ol, bu böyle olsun yani.
Bir şey söyleyeceğim yalnız, bilekliğim ceketime takıldı.
O eline aldığın çanta zaten burada kullanılamayacak cinsten logolu bir çantaymış.
Evet.
Eski çantan. O yüzden o çantaları getirmeyin buraya. Kullanacağınızı bile bile boşuna ta-, zahmet edip taşımayın. Ee, ben de beğenmedim Emine. Tarz değilsin.
Teşekkür ederim Kemal Bey.
Emine hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ee, kot ceketi sevmedim bu elbisenin üstünde.
Hı hı.
Keşke başka bir kombin yapsaydın kot ceketiyle. Çünkü bu elbise çok klasik kaldı. Ee, o stilettolar, o urgan çanta ile elbisenin stilettonun çantayla bir yerde böyle gidebilirsin tabii ki. Bir blazer ceketi ya da bir palto ile üstünde atarak.
Hı hı.
Ama bu ceketin bu elbiseye basitleşti.
Annem söylemişti.
Değil mi?
Kombin yaparken gece annem söylemişti. Bununla bu olmaz kızım. Dinleme bak, bunu giyme dedi bana. Israrla da söyledi bana.
Ya annenin sözünü dinlen, din-, dinlemek
Çünkü
Anne sözü
gerekiyor.
bu ceket senin hem de boyunu kesti hem de nerede basını, nerede belini, nerede nerede ne olduğunu e, her şeyin bozdu yani proporsiyonu bozdu.
dinlemek lazım.
E, tabii ki böyle bir aynı tona ton gidebilirsin. Üstündeki başka bir kumaştan kaşe ya da yani böyle bir yün gibi bir dokun bile bir şey de olabilir. Daha klasik durumu. O zaman olur.
Hı hı.
Yani bunlar iyice çizgiler. Çok klasik şeyler e, böyle bir modern bir parçayla daha modern durumda e, getirebilirsiniz.
Hı hı.
Ama bazen çok modern şeyler klasik şeylere birleştiğin zaman artık Olmuyor.
Hı hı.
Yani o modernlik e, kalmıyor. Yani şey duruyor. E, yanlış kombin oluyor. Sen güzelsin, makyaj, saç sevdim. Gayet güzel. Kolye de ben de sevmedim. Keşke olmasaydı. Çünkü balıkçı yaka kullandığın zaman böyle as, böyle as, böyle bir çok uzun incecik şeylerde kullanma.
Hı hı.
Ya da bayağı bol bol kolyeler tak ya da daha boyundaki böyle kalabalık bir kolyeler olabilir, kullanabilirsin.
Hı hı. Hı hı. Aklımda olsun, mutlaka uygulayacağım.
Maalesef olmadı. Yapacak bir şey yok.
Canın sağ olsun.
Bu arada geçmiş olsun. Gözlüksüz kaldın. Kerimcan zaten kaptırdı onu.
<laughs> Zapt etti Kerimcan gözlüğünü.
Hem de tarz almadı hem de gözlük gitti.
Canın sağ olsun.
Tekrar geçmiş olsun.
Yarın güzel gel, double tarz vereyim.
Tamam, güle güle.
Bugün git yarın gel.
Tamam, peki.
<laughs> Tarz değil.
<laughs>
Teşekkür ederim, çok mersi.